Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bileşiklerin adlandırılmasını konusunu işleyeceğiz. Diğer anlatımda da periyodik tablo ile ilgili bir tablo hazırladım. İnşallah beğenmişsinizdir. O zaman hemen bileşiklerin adlandırılmasına başlayalım. Biz oraya ne diyorduk? Oksit adını veriyorduk. S'ye sülfür. N nitrür. S, C'ye ne diyorduk arkadaşlar? Siyanür. O'ya da biz hidroksil adını veriyorduk. Hidroksil. SO4 neydi arkadaşlar? Sülfat. PO4 de flor, o da fosfat. Şu da kobalt. Şimdi bizim bir tane kuralımız vardı. Kuralımızda asla sayıya bakılmaz, isim yazılır sadece. Bakın burada mesela 2 var, burada 2 var. Biz sadece kuralımız isim yazılır. Magnezyum, isme bakmıyorum. Magnezyum. Sayıya bakmıyorum, bromür. Burada sayıya bakmıyorum, kalsiyum. İyodür, sayıya bakmıyorum, iyodür. Çinkot, çinkat hatta. Çinkat, sayıya bakmıyorum. Çinkat. Sayıya bakmıyorum, sülfür. Evet arkadaşlar, bileşiklerin adlandırılması bu kadar. İnşallah anlatımı iyi olmuştur. Görüşmek üzere.